Padok TV'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Kocaeli'de 3 attan bahsedeceğim ve kombine bahis oyunlarına bu 3 atı önereceğim. Bunlardan ilki günün 5. koşusunda start alacak olan Kulager isimli safkan. Kulager yarın Ali Yıldız'la koşacak. Son yarışlarında formda görüntüsü çizen Kulager'in ben Kocaeli'de bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Günün ilk bankosu olarak kombine bahis oyunlarında sizlere öneriyorum. Daha sonrasında günün 8. koşusunda Kartepe Belediyesi mücadelesinde. Burada da tabii ki o bir çelik gibi bir gerçek olsa da ben bugün için 27 günlük arasından çok iyi geleceğini bildiğim Selim Kaya'yla start alacak olan Power of Quattro sizlere önermek istiyorum. Power of Quattro yarın tabii ki stili birçok rakip olmasına rağmen Selim Kaya idaresinde fotolayacağını düşünüyorum. Fotoladığı takdirde de oyunları cazibiyete taşıyacaktır. Daha sonrasında ise 9. koşuda da Maiden mücadelede 4 numaralı Sert Kaleli yine Selim Kaya idaresinde start alacak. Artık ilerlettiği formuyla onun da ben kazanarak Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.